Bakın gördünüz mü? Oha la. Lan bu ne? Oha! Oğlum bu ne lan? 2 3. Abi bu ne? Lan çok korkunç. Anahtar elime alayım. Lan! Abi nasıl olabilir böyle bir şey? Buradan karşıya. Aa! Dayı bu niye çok hızlı bu kadar? Çok hızlı lan bu, dur. Dur abi. Dur abi. Kartopu da geliyor. Abi dur, öleceğim. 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 Bir can. Bir can. Abi. Abi. Oh. Geliyor. Korku filmi gibi. Gelmeyin. Bir dakika. Aa, ezileceğim. Kafam eziliyor. Kafam eziliyor. Lan bu ne? Abi köstebek geçecek kadar kapı açık. Burada bildiğin tam köstebek geçecek kadar kapı açık. Abi oha. Arkadaşlar şu an fırlatıcı yok. Bakın altıma bakın. Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi daha doğrusu daha görmediniz. Arkadaşlar Talha yine gelmiş. Gece bir şeyler yapmış. Bu sefer Kar Vadisi'ndeyiz. Bakalım neler yapmış, az çok tahmin edebilirim ama hepsini tekrar beraber göreceğiz gerçekten, hiç şüpheniz olmasın. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce kanala like atmayı, hype atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz bu seriyi çok seviyorsunuz, Talha'nın bize bir şeyler yapmasını, karıştırmasını filan. Arkadaşlar tam 500 like'da bu videonun devamı gelecek. İsterseniz direkt videoya geçelim. Abi biraz ses var da bu ne oğlum? Arkadaşlar bu ne lan? Abi Yeti'nin buradayız. Yeti ölmüş de kafası niye bu kadar büyük? Abi o ne? Oha oğlum bak, dakika bir gol bir arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz? Bir saniye bakın. Abi bakın şurası kafes var. Oğlum anahtara bak lan. Nerede anahtar? Arkadaşlar bu arada biraz çok fazla ses geliyor. Kusura bakmayın, onun neden geliyor bilmiyorum. Oyundan bir şeyleri karıştırmış. Talha bakacağız. Abi Yeti'nin kafası çok büyük. Lan! Oğlum kapı kapalı. Abi nasıl çıkacağız buradan? Abi Talha aç kapıyı. Aç kapıyı gardiyan. Abi nasıl çıkacağız buradan? Oğlum 3 ayı diyor, biz ayı yok, kurtaramayacağız. Talha arkadaşlar Yeti'yi kesmiş, biz de buraya hapsetmiş. Abi anahtar var, anahtarı alalım bari diyeceğim. Anahtarı nasıl alacağız arkadaşlar, görüyor musunuz büyüklüğünü? Heh, aldım aldım, tamamdır, çok iyi, sorun yok. Evet devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada kapıyı açmadan önce son olarak şu arkamda gördüğünüz abone ol işlemini yaparsanız aşağıdan ücretsiz bir şekilde çok çok sevinirim. Evet devam edelim abi. Bakın burada bir şey var. Ah sandık vardı lan, yok oldu. Abi gördünüz mü bak. Arkadaşlar bir dakika, görünüyor mu bilmiyorum. Bir saniye. Bir B harfi çık bak. Arkadaşlar bakın. Bakın gördünüz mü? Oha la. Abi görünmez sandık. Bir dakika abi, emoji açıldı. Abi bir dakika deneyeceğim. Bir saniye. Nerede emotumuz? Emot. Evet arkadaşlar Yeti emotu. Abi ben buradan nasıl çıkacağım ya? Arkadaşlar yardım edin. Allah Allah Allah. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Maalesef God menüyü, God menü diyorum, no clip açmak zorundayız buradan çıkmak için. Talha sadece buradan çıkmak için izin verdi. Onun dışında yasakladı. Çıkalım artık buradan. Bir dakika. Hop.
Tamam abi çıktık. Abi yaptığı şeyi görüyor musunuz? Ses uzaklaşıyor. Lan bu ne? Oha! Oğlum bu ne lan? Abi penguenlere bak lan, kardan adama bak, oha! Lan kartopuna bak. Abi şu an kafayı yedim gerçekten bu arada, bir saniye. Bir dakika bir dakika. Abi bu ne? Oğlum kar topuna bakın, yukarıdaki şey yine kocaman dönüyor. Abi her şeye bakacağız, sakin olun öncelikle bir bakalım kardan adama filan. Abi Talha size ne yaptı? Ya arkadaşlar bu çocuk bana demişti ben kar vadisinde şöyle yapacağım böyle yapacağım abi sen görürsün diye. Biliyorsunuz arkadaşlar önceki videomuzda bayrak yarışı yapmıştık. Onu ben kazanmıştım. Talha kaybetmişti. İntikamımı alacağım dedi. Demek ki o buymuş abi. O videoyu da izlemediyseniz şu an yukarıda şurada bakın şu tarafta kartlarda çıktı. Gidip hemen izleyebilirsiniz. Evet abi devam edelim videomuza. Allah Allah. Abi konuşulabiliyor mu penguenlerle? Yok. Üstüne çıkılıyor mu bir saniye. Lan abi. Oh! Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Bana döndü, bir şey oldu. Abi küçüldü. Arkadaşlar gördünüz mü? Küçüldü. Abi bir dakika. Ne oluyor oğlum? Nehrin sonunda bir asansör var ama o asansör çalışmak için öncelikle daha tırmanmamız gerek. Abi dur, asansör asansör sen karıştırma şimdi, bir dakika biz şuraya bir çıkalım. Bunlar niye böyle küçülüyor abi anlamadım. Bir saniye. Size konuşabiliyor muyum? Gençler yok konuşulmuyor. Abi sana da konuşulmuyor. Allah Allah. Arkadaşlar ben bu işi gerçekten anlamadım. Bir iglolara girelim, bir şey var mı? Yok abi igloların içi boş. Bende anahtar var. Ayıyı kurtarabilirim. Abi kardan baksanıza, kar topuna bakın abi, kafama düşecek gibi. Lan Talha gene yaptım bir şeyler. Bu ne oğlum? Bu ne abi, kardan adamın içine giremiyoruz sanırım. Değil mi? Kardan adam biz içine al. Abi girilmiyor. Vallahi girilmiyor. İçinde bir tane ama penguen saklı bakın. Bir dakika bak. Bak arkadaşlar gördünüz mü? Şurada bakın altımda. Şurada bakın bir tane penguen saklı. Şimdi ne yapalım? Bir gezelim etrafı. Ben şu bir ayıyı kurtarayım arkadaşlar. Kafam rahat olsun. Belki şu kapıyı mapıyı da açarız direkt. Bir saniye abi. Anahtarı elimize alalım. Bir saniye. Hop aldık. Kurtul kardeşim Polaris. Arkadaşlar bu arada burada o kadar çok Yeti'yi büyütmüş ki artık kafasını böyle koca kafası patlayacak gibi ses duyuyorsunuz zaten. Bakın size göstereyim yüzünü. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Abi bu ne? Lan çok korkunç. Abi aşağı bakıyor. Yeti selam kardeşim. Sen bayıldın mı orada? Nanik nanik. Abi Yeti kalmış. Neyse dur, no clip'i kapatalım arkadaşlar. Şey bozulmasın. Oyunun orijinali bozulmasın. Abi kafesler var. Şurada kafes var. Anahtar bakın. Şurada içeride kalmış, bir saniye. Bakın görüyor musunuz şurada? Abi saçma sapan şeyler yapmış Talha yine. Abi ne yaptın sen ya? Durun arkadaşlar bir sakinleyelim. Bir gezelim bakalım. Buraya bir gidelim.
Abi penguen dur. Dur. Tamam pengueni keselim. Abi devam edelim bakalım buralar ne olmuş. Yukarı tırmanalım. Buralarda bir şey yok gibi sanırım. Lan korktum. Lan seni pislik. Korkuttun beni. Abi oha. Lan bu muymuş? Lan geyikler durun, öleceğim. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Öleceğim. Vallahi öleceğim. Abi öleceğim. Abi dur. Tamam. Sakin. Oh sakin sakiniz. Arkadaşlar bu arada oğlum ayı sen ne yaptın Talha? Durun. Yaratıklar var. Bir canım var bu arada. Abi kalp lazım. Kalp nerede? Kalp yok mu? Oh, bir canım var. Bir canım var. Vallahi bir canım var. Aşağıda yemin ederim pusula bekliyorlar. Bir dakika, can yok mu abi burada bir yerde? İlla ki vardır ya. Bir saniye abi, çıkalım şuradan. Arkadaşlar bu arada acil bir can alayım. Oğlum nasıl kurtardık biz Vladimir'i? Neyse arkadaşlar bu modda çok sorgulamıyoruz olayımızı. Aa, can var. Can. Can geliyorum. <laughs> Canı aldık. Abi can görünce deliriyorum. Evet devam edelim. Hop şuradan çıkalım. Kafesteki ayıcıyı kurtardık. Arkadaşlar ben boss'u merak ediyorum. Boss'a bir gidelim. Orada bir şey var ya. Geyik boss'u var ya. Lan. Lan penguen. Yat aşağı. Abi buna bakın. Biz buraya nasıl gideceğiz abi? Hiç bilgim yok. Bir igloya girelim. İgloda da bir şey yok. Bir gidelim abi serisinden. Hop. Lan dur sıkıştım. Dur dur öleceğim. Vallahi ölürüm bak. Penguen. Penguen öleceğim, yapma. Tamam. Tamam tamam sakiniz. Durun. Hop girdim. Aa lan ne oldu? Gördünüz mü abi? Sıkıştırıyor beni bak. Bir saniye bakın. İyi izleyin arkadaşlar. Bakın. Geldim ya buraya. Şuraya da kırayım da kolaylık olsun girip çıkarken. Tamam. Bakın. Yukarı kalkarken zıplayacağım. Zıpladım. Bakın iyi izleyin. Oha! Abi! Oğlum map'in altına düşüyoruz. Bir saniye halledeceğiz. Halledeceğiz. Sıkıntı yapmayın. Rahat takılın. Bakın. Bir saniye. Hop. Tekrar deniyorum. Dur abi. Dur. Dur, hızlı bir şekilde geçmem lazım ama ben oraya nasıl gideceğim ya? Abi o zaman arkadan dolanalım arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadan dolanılabiliyor oraya. Şuradan çıkabiliyoruz. Oğlum sen de kocaman olmuşsun abi, artık tepki veremiyorum arkadaşlar. Bu arada biraz boğazım ağrıyor, kusura bakmayın. Tam şey yapamıyorum böyle. Kendimi veremiyorum videoya. Bir saniye abi. Burada puzzle var. Puzzle hiç yapmaya uğraşmayacağım abi. Sonra biliyorsunuz kamera modunda falan sıkıntı çıkıyor. Şuradan bir tırmanalım bakalım. Burada başka bir şey var mı? Abi burada devam edelim bakalım. Burada ayı vardı. Oha! Arkadaşlar adam kar topunu o kadar büyük yapmış ki artık şeye düşüyor yani, o ayıcın oraya düşüyor. Dur bekle, ben onu da kurtaracağım arkadaşlar gelmişken, yazık. Kurtaralım. İşte Spike'a değmeden tamam. Kanka seni kurtaralım, bir saniye anahtar elime alayım. Lan! Abi! Nasıl olabilir böyle bir şey? Gördünüz mü? Taner'den değdi kar topu. Abi ben bunu saymıyorum. Ben seni kurtarıp kaçıyorum. Kaç abi kaç. Kaç vallahi kaç. Kaç! Bizi yiyecekler. Bir dakika abi, ben şuna devam edeyim. Olayıma. Yukarı çıkacaktık arkadaşlar biliyorsunuz. Hop.
Evet, devam edelim. Abi buradan tamam, devam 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 devam. Tamam. Buradan karşıya. Aa! Dayı bu niye çok hızlı bu kadar? Çok hızlı lan bu, dur. Dur abi. Dur abi. Kartopu da geliyor. Abi dur, öleceğim. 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 Bir can. Bir can. Bir can öleceğim. Yardım edin. Şimdi gerçekten arkadaşlar gideceğim. O tavlayı alacağım. Buraya getireceğim. Böyle saçından tutacağım. Vallahi diyeceğim sen bunu nasıl yaptın diyeceğim. Abi çok hızlı koşuyor bakın. Bakın abi. Abi. Oh. Geliyor. Korku filmi gibi. Gelmeyin. Oğlum durun durun. Durun yavaş yavaş sakin. Sakin. Sakin öleceğim. Vallahi öldüm. Vallahi öldüm. Vallahi öldüm. Öleceğim. Durun. Abi bu imkansız bir şey ya. Durun abi. Durun abi. Abi sen öl. Öl. Ölün lan. Ölün. Abi yeter ya. Yeter vallahi bıktık ya. Durun bir ya. Vallahi üstümden arkadaşlar büyük kalktı yemin ederim de abi kartopuna bakın ya. Şunun zaten ucu bucağı görüm. Aa lan buradan vuruyor. Abi iyi izleyin bakın. Bir dakika. Aa, ezileceğim. Kafam eziliyor. Kafam eziliyor. Kardan adamın kafasına çıktık lan bu arada. Bir dakika abi. Abi dur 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 sakin. Sakin sakin. Dur. Çok hızlı geliyor. Dur. Aa, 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 dur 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 dur. Öleceğim. Vallahi öleceğim. Dur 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 dur. Arkadaşlar oraya yaklaşmayacağım. Bakın ben oraya yaklaşmayacağım. Yaklaşmam ben oraya gitmem. Vallahi da gitmem, billahi da gitmem. Bir saniye abi. Bir saniye anahtarımızı alalım biz. Taning, tamam. Şu karşıya gidilebiliyor mu? Buraya çıkılmıyor sanırım. Kartopuna bakın abi çıktı gel. Oo! Abi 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 kaç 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 vallahi kaç. Abi vallahi öleceğiz arkadaşlar, gerçekten öleceğiz bu arada. Şaka yapmıyorum bu arada gerçekten. Uçalım bakalım buradan. Direkt Allahu Ekber. Uçuyoruz. Abi kafesin tepesindeyim abi, şuna bakın manzaraya bak. Neyse ben karşıya gidecektim. Aa durun. Bunun üstüne çıkabiliriz lan doğru. Bak. Abi şu an inanamıyorum gözlerime. Her taraf arkadaşlar buz bakın. Oo dön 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 dön. Koş koş koş. Ezecek kafamız. Abi sonsuz bir buz pisti bakın. Vallahi çok güzel olmuş burası. Gerçekten eğlenceli bu arada. Bak hop. Buradan karşıya. Hop. Dur abi aşağıda yaratıklar var. Aşağıda yaratıklar var. Gelmeyin. Gelmeyin baba. Böyle hiç yapmayın. Ben buradayım. Sakin. Devam ediyoruz abi. Hop hop hop. Buradan anahtarla diğer köy şeyi geyiği kurtarmamız lazım ama. Arkadaşlar bu arada Talha köstebek madenlerinde bir şey yaptım dedi. Oraya da bakacağım bu arada. Bir saniye. Anahtar bunun değil ya. Buradan hemen devam edelim. Hop bidi hop bidi cop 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 cop. Devam ediyoruz. Hop bidi hop bidi hop hop hop. Hop hop hop. Bir dakika bir dakika bir dakika. Sakin kanka sen bana karışma. Bir canım var. Bana karışmayın. Bana karışmayın. Karışmayın bana abi. Bu kadar abi bana karışmayın ya. Arkadaşlar bu çalışmıyordu sanırım değil mi? Oh, ölüyordum. Vallahi ölüyordum. Bir saniye abi. Şuraya bir deneyeyim. Arkadaşlar bu arada zemin biraz parlak fark ettiniz mi? Yine oyunun altını üstüne getirmiş canım kardeşim. Sağ olsun canım kardeşim. Onu çok seviyorum ya. Arkadaşlar canım kardeşim Talha'yı biliyorsunuz. Böyle şeyler yapmayı çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum. <laughs> Lan dur çıkamadık. Dur dur dur.
Bir dakika. Abi dur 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 dur, yapma. Yapma. Bir dakika. Buradan niye çıkamıyoruz ya? Bir dakika. Hop. Lan abi vallahi bir canım var. Ya abi yeter ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, no clip'le çıkmak zorundayım. Gerçekten bir saniye. Bir saniye. Karton bize. Lan dur. Nerede abi o şey? Mazlum. Heh. Abi ben inanmıyorum ya. Ya ben gerçekten beni buradan kesebildiklerine gerçekten inanmak istemiyorum ama kurtaracağız. Flake kurtar bakalım, kurtul bakalım kardeşim. Bunu da aktive edeyim abi. Bu geliyor mu? Heh, geldi. İnelim baba. Ondan sonra arkadaşlar köstebek madenlerine gideceğiz. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Hop birik. O otomatik asansör. Kafamdan buz da geçiyor maşallah. Durun kanka, size hiç uğraşamam. Kusura bakmayın, köstebek madenlerine gideceğim. Ama sizi bir kesim. Lan durun. Abi bunlar da hızlanmış ya. Oh rahatladım. Arkadaşlar hazır mısınız? Gidiyoruz. 1, 2, 3. Lan bu ne? Abi köstebek geçecek kadar kapı açık. Burada bildiğin tam köstebek geçecek kadar kapı açık. Abi tam benim kadar kapı açmış. Talha kardeşim sana çok teşekkür ederim. Talha'ya buradan şöyle kalplerimizi gönderiyoruz. Evet abi devam ediyorum. Bir saniye. Hop. Abi. Hop geldik geldik geldik. Arkadaşlar gerçekten köstebek madenlerine geldik bu arada. Ama arkadaşlar size şöyle bir şey diyeceğim. Dediğim gibi 300 like'da bunun köstebek madenleri serisini getirebiliriz. Şu ana kadar arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz bu arada yorumlara şunu yazın. Bakın bir saniye göstereceğim hemen. Bir saniye bekleyin. Arkadaşlar bu arada buraya kadar izlediyseniz şu figürü bir yorumlara yazar mısınız? Bir dakika kamera netledim bilmiyorum. Arkadaşlar Minecraft'taki gözüne bakmamız gereken canlı şu an tam netlemedi ama siz anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Buraya kadar izleyenlerin de şifresi olsun arkadaşlar. Yorumlara Enderman yazın. Enderman yazan herkesin yorumlarına da kalp atıyorum bu arada, bilginiz olsun. Evet abi devam ediyorum. Enderman'ı hatta bakın kafama katayım şöyle bir saniye. Durur mu? Bir dakika sıkıştırdım, duruyor. Arkadaşlar bakın kafamda Enderman var bu arada. <laughs> Abi neyse bak bundan sonra video böyle devam edeceğim arkadaşlar Enderman'ı yazdığınız için. Evet abi devam edelim. Buradan çıkalım şu anlık arkadaşlar köstebek madenlerinden çünkü sıkıntı olabilir yani. Şimdi Talha oraya farklı şeyler yapmıştır, onu bir sonraki videoda. Devam edelim abi, birkaç yere daha bakacağız bu arada. Evet abi devam ediyoruz. Hop yo, o, ana, ana, ana. Kafamda Enderman gidiyorum. Talha'nın yaptığı değişikliklere bakıyorum. Şu abiyi kurtaramaz mıyız ya? Ben o abiyi kurtarmak istiyorum. O abinin ismini bilmiyorum bu arada. Ama nasıl kurtaracağımız dair en ufak fikrim de yok açıkçası. Bir saniye no clip'le arkadaşlar bir anahtarını almayı deneyelim. Abi alalım anahtarını ya. Yazık sana. Bir dakika dur. Aldık mı? Alamıyorum abi. Niye? Allah. He, aldım arkadaşlar, tamam. Hiç sorun yok. Aldık aldık. Arkadaşlar gerçekten kafesin içinde kalmış anahtar, yoksa kurtaramam. Evet abi. Tring. Hazır mısın? 1, 2, 3. Rodolp. Özgür bıraktın Rodolp. Rodolp. Selam olsun sana. Abi bir de zıplatma yeri ne kadar zıplatıyordu buradan? Meh yok ya, çok değil.
Arkadaşlar şu kapalı yere gidelim mi? Ya Talha bana ne dedi biliyor musunuz? Abi orada dedi fırlatıcı var ya dedi. O eşik köstebek madenlerini bitirdikten sonra arkadaşlar biliyorsunuz şu karşı taraftan yani bakın. Şuradan görüyorsunuz bakın. Şuradan evet bakın oradan. Oradan arkadaşlar biliyorsunuz uçuyoruz. Uçtuğumuz zaman da bir fırlatıcıdan uçuyoruz. Abi fırlatıcıya bir şeyler yaptım dedi. Bakalım bir. Allah. Lan. Lan fırlatıcı nerede? Abi. Arkadaşlar. Bir dakika ne oldu? Abi oha. Arkadaşlar şu an fırlatıcı yok. Bakın altıma bakın. Abi fırlatıcı yok. Tekerlekler var sadece ama ben fırlıyorum sanırım. Bir dakika. Kar topunu uçacağım. Kar topunu uçacağım. Allah. Allah. Oha. Ah. Dur. Dur. Abi bu nasıl bir uçuştu? Arkadaşlar bir dakika ben bir daha yapmak istiyorum izninizle. Arkadaşlar şey fırlatıcı yok bildiğin. Tekerlekler var. Ben nasıl orada duruyorum abi? Köstebek adam da var burada. Köstebek adam selam. Ne diyor? Umarım bizimle eğlenmişsiniz. Eğer yüzeye geri dönmek istiyorsan bu topu kullanabilirsin. Güvenli görünüyor. Gerçekten kardeşim. Alkışlıyorum. Müthiş güvenli görünüyor ya. Topunuzun daha havanı yok ya. <laughs> Bir dakika abi tekrar deneyelim. Bakın görüyor musun abi? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın. Talha oynatmış kıpırdatmış. Bakın tam şurada bakın. Görüyor musunuz? Bak sağa sol yapıyorum bak. Abi bu ne? Bir dakika tekrar uçurdum. Mesela şuraya atlasam. Allah! Abi siz daha önce hiç böyle bir atlama gördünüz mü? Bir dakika bir daha yapacağım abi, çok eğlenceli. Talha sen gerçekten bunun için Talha'yı canım kardeşim tebrik ediyorum. Bu sefer şuraya uçalım bakayım, bir yukarı kaldırayım. 1 2 3 Türk Airlines uçuyor. Aa! Çok hızlıyız lan kafam. Aa, aa, aa. <laughs> Kafayı çarptık abi. Bir saniye. Bu sıfırlamak için miydi yapbozu? Abi yapbozda falan işimiz yok. Şu an uğraşmıyorum yapbozda. Arkadaşlar videomuzda bir saniye kapatacağız ama dur buradan inelim. Penguen tepesine mi kapatsam? Penguen tepesine kapatacağım abi bir dakika. Hop buradan zıplayalım. Penguen senin tepene çıkabilirim sanırım buradan. Dur. Abi ne oldu? Abi her tepesine çıktığımız penguen gidiyor ya. Neyse durun kardan adamla kapatayım. Hop. Şuraya gel bakalım kanka. Hop indik. Tamam lan dur. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için videoyu sizlere çok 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 teşekkür ederim. Dediğim gibi arkadaşlar lan Enderman düştü. Enderman yazmayı unutmayın. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı, hype atmayı, yorum atmayı her şeyi yapın artık arkadaşlar. Biliyorsunuz 20.000 kişilik aile olduk. 21.000'e doğru gidiyoruz adım adım. Sizlere çok teşekkür ederim. Dediğim gibi arkadaşlar bunları yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. 300 like'da yeni video gelecek. Köstebek madenlerinde olabilir, kovanda olabilir. Yani daha bir sürü yerimiz var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.